Körünü verdim onun.
Oğuz'u aldım teklini.
Ozi ölmedi hala. Ozi'yi vursanız abi. Birliğdeyim tekrar. Break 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 break. Arkan geliyor bak, arka arka. Arka geliyor, dar geliyor. Çık geri. Yukarı doğru gel. Kessene şu psikolojiyi. Kes kes kes.
10 aldım.
Arka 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 arka.
Meş geldi. Gör.
2'yi aldım. 3'ü aldım. <laughs> Öyle gideceğiz onlar.
Körüne sokayım ya.
Bir daha fulledim.
Oyna oyna oyna. Birliği oyna. Birisi uyuyor lan. Vur şuna vur şuna vur şuna vur.
Fulledim deyince bıraktım ortada.
Linkteyim.
Atamadım ya, elimi kırdım.
Violet'teyim bak, Violet'teyim.
Çok gel.
Çık geri. Çık geri geri çık demek yeme. Violet'i bırakma bırakma bırakma. Violet'i bırakma. Meş'e döndüm bak. Meş'lere döndüm bir anda kanka tekrar.
Var.
La kedi bir çık şuradan ya. Ay sokacağım. Çık şuradan.
10 aldım.
Oyna kanka Zeren, geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
İyi aldım.
Geri gel, vuracak bak Meş. Çık geri de.
960 bas orta.
Dayı söylüyorum, çık geri. Tekrar döndür arkaya.
10 kere aldım.
Fulledim.
Oyna buradan, oyna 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 buradan oyna. Devam et devam et devam et. Solda çıkmaya hiç vuracak. Çık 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 çık.
Doğru düştü.
Aldım onu.
Tekrar döndür arkana. Döndür arkana, patla 80 patla. Patla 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 patla. Körünü de vur. Vur meşlere dön. Döndüm meşe bir de çık geri çık geri çık vuracak çık geri. Çık geri çık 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 artık bak çık ölme.
Aldım o.
Gel geri. Gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
960.
Bekle bir tur. Gel bir daha öne. Öne doğru gel. Geriye doğru kaçacağım bak. Çık geri meşlere vuracak. Vur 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 çık geri çık geri çık çık çık. Birliği oyna oyna. Mece oyna. Mece oyna. Birliği oyna artık. Çevir hemen tekrar Z'ni. Ozi'deyim bak. Ozi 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 Ozi.
Malis.
Ozi'yi bırakma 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 bırakma. Sür üstüne sür sür sür. İçindeki birliğe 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 birliğe.
10. Parazit.
Vur vur patla patla. Yürü şimdi sağdakini sağdakini kes. Psikolojiyi kes.
Sağdaki Malis.
Sürsene üstüne sürsene şunun üstüne sür sür sür.
Sür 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 sür.
Ay magene sokayım ya.
CC.
Oğuz'u al ikiyi.
Alamıyorum, kilitledim orada.
Bir atla arkaya doğru gel.
Joker tek.
İçinde Ozi var bak. Bire doğru atla gel. İçinde Ozi var. Bire oyna. Gel gel kafana oyna. Bir attın geldin kanka. Oyna oyna. Z'den devam et. Devam et devam et devam et devam et. Z'den devam et. Bir tık geri gel. Nova'ya bak. Geri gel. Uzaktan oyna. Buradan oyna gel. Buradan Nova'yı ok atabiliyorsun bak. Gel kafama.
Kafana vuracak. Çık bir tur yere. Çık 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 çık. 80 psikoloji şey link hazır. Patla.
Var.
Çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri.
Yok mudur ortada?
Çık geri çık geri çık geri çık geri. Vur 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 geri gel geri gel. Biz geri gel. Aman bunlara saklanarak oynuyorlar ya. Şunu tutsana şunu. Tut şunu. Parti başkanı tut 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 tut.
Paraziti düştü.
Kal alacak oraya bak. Geri gel. Geri gel geri gel. Bir geri gel geri gel. Sollu gel sollu gel benimle. Gel benimle sollu. Bak kal alacak kafana vuracak. Çık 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 patla patla. Neyin varsa vur.
Aldım.
Aldım o.
Vur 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 vur. Vur.
Benim on boşa gitti.
Vur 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 vur.
Ben bırakmadım.
Devam et devam et devam et. Zeden devam et. Violet bak. Violet'i vur. Vur vur. Violet'i vur. Devam et şimdi diğerine. Mece mece birliğe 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 vur. Vur CS'ni de vur.
Arka.
Arka geliyor. Çık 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 arkadan geldiler bak. Alta old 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 old.
Paraziti düştü.
Vur oldu oldu vur oldu vur bırakma oldu oldu bırakma. Sür üstlerine sür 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 notik notik bak gel.
Onu aldım.
Gel geri gel karşı tamam yürü yürü geri gel.
Tekin geldi.
Buradan oynasana kanka Z'den. Z'den oyna buradan. Soldan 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 gel kafama gel. Ozi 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 bırakma bırakma.
Parazit düştü. Deli Tekin geldi. Hadi al.
Çık geri çık geri çık geri çık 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 çık. Dön arkadaşım 80. Neyin varsa patla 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 patla.
İkinci 10 geldi.
Neyin varsa patla. Vur vur vur. Violet değil bak. Violet'i bırakma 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 bırakma. Violet'i bırakmıyorsun kanka. Tekrar içinde Ozi var. Tekrar geldi. Öldü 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 öldü. Link Link öldü bak bırakma.
Parazit yok. 10 aldım.
Devam et kankacığım. Bırakmıyorsun. Çok güzel. Geri gel. Geri gel geri. Bir tık geri gel. Noem'e. Kürün gelirsen geri gel geri gel geri gel.
10 aldım.
Z'den devam et. Old'dayım bak Old'da.
Torlarını verdim. Ozi parazit.
Ozi'deyim Ozi'deyim. Ozi öldü. Notik var bak. Notik. Old'e tekrar döndü. Çık geri meşlere vuracak.
Parazit.
Çık geri. Uzaktan oyna kanka. Direkt kafana atlayabilir bak. Kafana vurdurabilir. Geriden oyna.
Bizim Mario'yu kalın.
Nerede?
Ceyman gelmiyor mu?
Geldiler mi eşler? Patla kanka neyin varsa vur. Vur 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 vur. Vur dayı vur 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 vur. Üçlü beşli değil la. <clears throat>
Tor düştü. Atlayacaklar.
Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
Warrior tanklı orayı diye ezer ya bence.
Yok.
Z'den devam et. Violet'teyim bak hadi. Bırakma.
Aldım varıyorum tek. Fullledim.
2 aldım ben.
Ölen bir atlasın gelsin. Devam et devam et devam et devam et devam et. Tekrar içindekine döndün.
960.
Old King Old King Old King. Tekrar diğerine döndün. Notik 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 Notik.
Bir daha 960.
Geldi. Violet'i bırakma. Tekrar döndüm içine. Mage, Mage, Mage. Buna patlayabilirsin kanka. Neyin varsa.
10 aldım.
CS'ni de vur. Vur vur. CS'ni de vur. Violet'i döndün. Döndüm Violet'e. Çektim manasını. Devam et önüne. İçine sokma adamı. Sokma sokma. Devam et. <clears throat> Devam et. Psikolojiyi bırakma. Bırak bırakma. Direktman ton attı. Çekti adamlar. Devam et. Tekrar Violet'teyim. Patla buna. Buna direkt patla kanka. Patla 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 patla.
Aldım onu.
Patla patla dayıcım. Neyin varsa vur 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 vur. Z'den meşlere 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 meşlere.
2 aldım.
Ölen bire gelsin hemen. Seri seri bire gel. Seri bire gel. Seri geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Z'den devam et. Z'den devam et. Devam et. Link link link. Linki bırakma. Linki bırakma.
Tor düştü.
Hadi dayı. Link link. Linke vuran yok mu? Vur şunu linke. Heh. Dön şimdi diğerine. Violet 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 violet.
Parası düştü.
Violet'i bırakmıyorsun. Bırakma bırakma.
Malis'teki.
7K canı var bak.
10 geldi.
Bırakma. Ya çık şuradan. Aman koyayım.
B1'e hemen Angel atabilirsiniz değil mi? Şu an nasıl yok lan?
Yok yok adam yok.
Çık geri gel. Bir atla geri gel. Geri gel, geri gel.
Joker tek.
Z'den devam etsene. Geri gel. Oyna buradan, oyna buradan. Psikolojideyim bak. Oyna, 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 oyna. Patla buna. Patla, patla, patla.
Aldım onu.
Çık geri bir tık. Vur ağaçları. Magede vuruyor. Çık geri, çık geri, çık geri.
10 geldi.
Yürü şimdi.
Varıyor orada dayanamaz ya içeride.
Yürü şimdi. Yürü, yürü, yürü. Olduğu kadar kanka. Vur, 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 vur. Sür, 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 sür. Geri gel şimdi. Vuracak bak.
Tor düştü.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Tekrar oynuyorsun babacığım. Z'den devam ediyorsun. Vank, bak bak, Vank, Mage.
Aldım onu.
2 aldım.
Geldim geldim. Oyna sen, devam et Z'den. Old King patla.
Aldım onu.
Patla patla patla.
Malis'ini öldüm.
Warrior tek.
Violet öldü. Devam et işine. İçindekilerine devam et.
Geldi benden.
Devam et, devam et, devam et. Link deyim bak. Link, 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 link.
İçine al, kal aldı.
Çık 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 çık.
Aldım onu.
2 aldım. Kitlendim ben. Senin tekin geldi ortak.
Aldım onu.
10 aldım.
Hemen geliyorum ben. Sen devam et orada.
Warrior tek.
Varıyor nasıl?
Old King.
10 geldi.
Bir atladım, geldim, gelemiyorum.
Tekini aldım.
Çıkın, size vuruyorlar. Çık oradan çık.
Aldım onu.
Bir ton atsana kanka.
Alamadım.
Ton at. Herkes bir ton atsın.
Angel var.
Bir bekle bekle. Atlasana bir üçe. Üçe atla. İçindeki adam oyna bir tane şuna. Oyna oyna oyna. Vur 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 vur.
Malisli.
Parası düştü.
Kes abi onu sen. Yukarı doğru bir gel. Gel gel yukarı doğru bir gelsene. Var mı şurada kimse?
Kes abi şu adamı. Kes kes.
Deli Tekin geldi.
Gel içindekine. Old King'e gel. Patla buna patla. Sür aşağıya doğru gel. 11 11 11 11 sür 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 sür.
11 kalesi düştü.
Sür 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 şuna vur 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 patla patla patla. Patla 80 ona. Bak DB'li adam ton attı gördün mü? Vurun vurun abi eskirme vurun en azından. Gel gel nereye gidiyorsun dayı gelsenize. Gelin abi bekliyorum haydi yürü. İçine atlıyor bak kes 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 11'i artık.
Kalesi 3.
Gel sen gel. Bırak var yolu. Vuruşlar. Gel sen. Yürü önüne babacığım. Çık geri çık geri çık tutmuşlar orayı ya.
Çık çık çık.
Oğlum niye böyle geç renderlanıyor ben onu anlamıyorum ya. İnternet hızı da güzel her şey iyi ben anlamadım niye böyle yani.
Mutlaka bilgisayardan yapar ya internetin başka.
FPS de yüksek baba ben anlamadım ki ya. Oyna Z'den devam et. Oyna oyna sür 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 sür. Dikkat etme işlere çık geri bir tık geri gel.
10 geldi.
Devam et şimdi Z'den. Sıkıntı yoktayım bak. Şey sıkıntı vardayım. Tekrar içine atlatacak. Bak patla şuna patla patla. Geri gel geri gel geri gel geri gel kafana vuracak. Çık geri. Çık geri çık geri çık geri çık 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 çık. Dön şimdi 80.
Aldım.
Vur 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 patla patla patla.
2
Neyin var vur vur neyin var vur. Neyin var vur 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 vur. Birlideyim vur. İçinde mage var bak. Devam et devam et. Asas asas asas. Ozi ozi ozi. Tekrar devam ettin kankacığım içinde Zeyn çevir çevir çevir.
10
Old King'deyim bak ölmedi ha. Devam et şimdi. Bank'tayım bu da mage kes şunu kes kes kes. Vank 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 vank.
10 geldi.
Atladım bile geldin geriye doğru hemen. Kes abi şu Violet'i. Violet'i kes. Çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri. Geri gel. Oyna içindeki Old King'i. Old King'i oyna oyna oyna. Körünü verdin onu. Çık manasında. Vur vur patla onu abi direkt patla gel. Sür önüne sür. Geri gel geri gel geri gel. Bu ne oğlum ya? Herkesten mi kit yenir anasını satayım ya.
Ben geliyorum.
Kaç tane Leyla çık geri. Çık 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 vuracak çık çık artık. Gel geri gel geri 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 gel geri geri gel. Skill at ata geri gel kanka. Skill atıyorsun geri geliyorsun babacığım. Violet'teyim bak. Violet'teyim. Bırakma. Çık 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 geri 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 çık.
3 10 aldım. Aldın mı?
Almadım.
İçine kal alacak bak.
Fulledim ben.
Patlat. Kili kleks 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 vur. Heh. Devam et.
10 aldım.
Geri gel.
Bir daha onu aldım.
<clears throat> İkiye atladın abi. İkiye atla. Atla ikiye geldim ben. Ölenlere ikiye atladın geldin. Geri ver. Çık geri bir tık.
Tekin geldi ortak.